Firmamız zirai sulama boruları üzerine üretim yapmaktadır. Ürün gruplarımız arasında damla sulama boruları başı çekmektedir. ORAN projesiyle birlikte üretim kapasitemizi artırmak için zaten biz bu projeyi yazdık. Bu projeyle birlikte sadece damla sulama boru üretim hattının 3 ekipmanını aldık. Damlama borunun içerisindeki damlatıcı drip dediğimiz ürünü de yine demirbaş olarak ORAN projesiyle sağladık. Fabrikamızın elektrik altyapısını yine ORAN projesiyle temin ettik. Geçmiş yıllara nazaran damla sulama borusu üretimimizde %200'e varan bir artış sağlandı ve şu anda pazarımız yaklaşık iki katına hitap edecek düzeye geldi. Bu üretimimizle birlikte piyasaya daha rahat cevap verip rahat müşteri edinebiliyoruz. Rekabet gücümüzü ona nazaran daha da güçlendirdik. Önceden aldığımız siparişleri yetiştirmekte çok güçlük çekerken projemizden önce, projeden sonra kapasitemizde %200'e varan bir artış sağlandı. Şu anda da çok rahat bir şekilde piyasaya hitap edebiliyoruz. Talepleri karşılayabilecek durumdayız. Yeni pazar arayışına da şu anda çıkmış bulunmaktayız. ORAN'ın Yozgat'taki projelerine, Yozgat'ımıza bir can suyu diyebilirim. Proje ile birlikte kendimizi şu anda daha rahat, daha kurumsallaşmış hissedebiliyoruz. Bu yönden çok olumlu bir proje olduğuna inanıyorum.